Hepinize merhaba arkadaşlar. ODTÜ'lüden soru çözümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bir önceki dersimizde oran orantı konusunu istemiştik. Onun devamında olan bir konu var. Bu da ortalamalar. Birinci ortalamamız aritmetik ortalamayla konumuza başlıyoruz. Hepiniz zaten biliyorsunuzdur. Sınavdan on aldım, yirmi aldım, otuz aldım. Karneme ne gelecek hesaplaması yaparsak biz aritmetik ortalama yapmış oluyoruz. Ne yapacağız? Hepsini toplayacağız. Sınav adedine böleceğiz. Yani veri grubundaki bütün verileri toplayacağım ve onları ne yapacağım? Veri adedine böleceğim. O şekilde buluyoruz diyebiliriz. Burada bir örnek verilmiş. Aşağıda verilen şekilde taralı kare içerisinde sayı etrafında bulunan dört kare içerisindeki sayının aritmetik ortalamasına eşittir x soruyor. O zaman öncelikle şuraya a deyip buradaki a sayısını bulalım. A artı üç artı bir artı onun dört sayı olduğu için dörde bölüyorum. dörde bölümü neye eşitmiş? Yeşil sayıya, yani yediye eşitmiş. Yani a artı on dört, dört kere yediden yirmi sekize eşit. A o zaman on dörde eşit diyeceğim. A on dört ise x neye eşit olacak? on dört artı altı artı üç artı beş. Gene dört tane sayının toplamı bölü dört. Toplarsak ne yapıyor? yirmi sekiz bölü dörtten yedi yapıyor. Gördüğünüz gibi x de yediye eşitmiş demek ki. Evet, aşağıdaki tabloda beş şubesi olan bir dersin dört şubesindeki öğrenci sayıları verilmiştir diyor. Şubelerdeki ortalama öğrenci sayısı kırk olduğuna göre E şubesindeki öğrenci sayısı kaçtır diye sorulmuş. Ortalama kırkmış. Diyelim biz burayı bilmiyoruz. X diyelim, hepsini toplayalım. yirmi, yirmi dört, otuz altı, kırk iki, X. Bunları toplayacağım. beş şube olduğu için beşe böleceğim ve bunların ortalaması kırka eşitmiş. Şunları toplayalım. yirmi dört ile otuz altıyı toplarsak altmış yapıyor. yirmi ekledim. seksen, kırk iki ekledim. yüz yirmi iki artı x neye eşit olmalı? beş çarpı kırka, yani iki yüze eşit olması lazım. Buradan x ne olacak? iki yüz eksi yüz yirmi ikiden yetmiş sekize eşit olacak. Demek ki E'de yetmiş sekiz kişi varmış. En fazla orada öğrencimiz varmış. A tane sayının aritmetik ortalaması B ise bu sayıların toplamı A çarpı B'dir. Bu zaten basit bir şekilde bulunabilir mantıken. on beş sayının aritmetik ortalaması on ikidir. Bu sayıların toplam, bu sayılara toplamları doksan olan üç sayı daha eklenirse ekleniyormuş. Buna göre yeni oluşan sayı grubunun aritmetik ortalaması nedir? on beş sayının aritmetik ortalaması on iki ise bunların toplamı on beş çarpı on ikiden ne eşit olacak? otuz, yüz seksene eşit olacak. Biz buna ne eklemişiz? doksan eklemişiz. üç tane sayı eklemişiz. Önceden kaç sayımız vardı? on beş sayımız vardı. Yanına üç sayı daha eklenmiş. Toplamlarını sayı adedine bölüyorum. Gene ne olacak? iki yüz yetmiş bölü on sekiz. dokuza bölelim önce bir. dokuza bölersek otuz, dokuza bölersek iki, otuzu da ikiye böldüm ne oldu? on beş oldu gördüğünüz üzere.
Yeni aritmetik ortalamamız on beş oldu. Bu soru güzel bir soru. Bunu farklı bir teknikle göstermek istiyorum size. Ee, çıkmış bir soru olmasına rağmen gene de çözmeye çalışacağım. Şöyle yapalım. Çıkmış soru oldu belli olmasın, belki anlamazlar. Bir yabancı dil kursunda A, B, C sınıflarında öğrencilerin yaş ortalaması sırasıyla yirmi, yirmi altı ve yirmi dokuzdur diyor. A ile B sınıfları öğrencilerin birlikte yaş ortalaması yirmi üç, B ile C'nin birlikte yaş ortalaması yirmi sekizdir diyor. Buna göre üç sınıftaki öğrencilerin tümünün yaş ortalaması kaçtır? A'mız var, B'miz var, C'miz var. Biri yirmi, diğeri yirmi altı, diğeri yirmi dokuz. A ile B birlikte kaç yapıyormuş? yirmi üç. B ile C birlikte yirmi sekiz yapıyormuş. Bu gibi sorularda şuna dikkat etmelisiniz. Bunun buna uzaklığı üç birim. yirmiden yirmi üçe üç var. yirmi altıdan yirmi üçe de üç var. Yani bunların A B'ye uzaklıkları eşitse bunların eşit sayıda olması lazım. X'e X diyebiliriz. yirmi altının yirmi sekize uzaklığı iki, yirmi dokuzun yirmi sekize uzaklığı bir. Bunları çapraz yerleştirin. X bir olarak gittiyse iki bu tarafa iki x olarak gidecek. Yani şöyle düşünebilirsiniz. yirmi dokuzdan daha çok olmalı ki ortalamamız yirmi sekiz olabilsin. Çünkü yirmi altıdan daha çok olsaydı yirmi altıya daha yakın bir ortalama olurdu. Şimdi yirmi sekiz yirmi dokuza daha yakın olduğu için o tarafa daha yakın bir değer gelecek. Ve biz burada uzaklıkları yazdık ya ikiye bir diye, bunun oranı çapraz bir şekilde yerleştirebiliyoruz. Çapraz bir şekilde karşı tarafa iki x olarak geçirdim. Daha çok kişi olduğu için. Bu sınıftaki öğrencilerin tümünün yaş ortalamasını sormuş. A sınıfında yirmi idi. X tane kişi var. Ortalaması yirmi. B'de X tane kişi var. Ortalaması yirmi altı. C'de iki x kişi var. Ortalaması yirmi dokuz. Ben bunları ne yapacağım? X, X, X yani toplamda dört x'e bölmem gerekecek. yirmi, yirmi altı daha ne yapıyor? kırk altı, yirmi dokuz eklersek sonu beş ile bitecek. yetmiş beş ne oluyor? Evet, yetmiş beş x oluyor galiba. Aa, iki ile çarpmayı unuttuk. Hemen hemen geri alalım şurayı. iki ile çarpma işlemini unuttuk. iki x olduğu için iki ile çarpmamız lazım. Hop, bunu iki ile çarparsak elli sekiz, bunları toplarsak dört, yüz dört x bölü dört x oldu. X'ler sadeleşirse yirmi altı ortalamamız olacak. Onun için bu güzel bir soruydu. Bu tip soruları böyle çözebilirsiniz. Yoksa soruyu çözmeniz gerçekten çok zorlaşıyor. Bir sürü A, B, C ile denklemler yazmanız lazım. üç bilinmeyeniniz olacak. Böyle yaptık. Tek bilinmeyenle işimizi hallettik gördüğünüz üzere. Sadece bu oran. Evet, yaşları toplamı iki yüz kırk olan bir ailenin beş yıl sonraki yaş ortalaması kırk beşmiş. beş yıl sonraki yaş ortalaması kırk beş ise beş yıl önce de hepsi beş yaş daha gençleşeceği için yaş ortalaması kırk olacak. Yaşları toplamı iki yüz kırk olduğuna göre ortalamaları da kırkmış. Yani ben iki yüz kırkı kişi sayısına böldüğümde sonuç kırk çıkıyormuş. O zaman kişi sayısı iki yüz kırk bölü kırktan neye eşit olacak? altıya eşit olacak diyeceğiz.
Geometrik ortalamada şu şekilde bulunuyor. Elinizde bir veri grubu var. Bu verilerin hepsini çarpıyorsunuz. Kaç tane varsa o dereceden kökünü alarak soruları çözeceksiniz. Bakalım geometrik ortalamasını bulunuz. Bu iki sayıyı çarpıyorum. İki kare farkı var. Birincinin karesi beş kök ikinin karesi elli. Eksi birin karesi bir. Ne oldu? kırk dokuz. Sayıyı bulduktan sonra iki tane sayı olduğu için kare kökünü alacağım. İkinci dereceden kökünü alacağım. Bu da neye eşit? yediye eşit diyeceğiz. Burada üç sayı var. Bunların hepsini çarpıyorum. iki çarpı dört çarpı yirmi yedi. üç sayı olduğu için üçüncü dereceden kökünü alıp geometrik ortalama buluyoruz. Ee, burası sekiz çarpı yirmi yedi. Yani üçün küpü çarpı ikinin küpü diyebilirsiniz. üçüncü dereceden kök var. O zaman ne olacak? Bu üç çarpı ikidir veya altıya eşittir diyebileceğiz. Aşağıda verilen şekilde ardışık her üç çember içerisindeki sayıların geometrik ortalaması ve bu üç çemberin hemen sağında bulunan çember içerisinde yazılıyormuş. Ardışık üç çember içerisinde sayıların geometrik ortalaması bu üç çemberlerin hemen sağında bulunan çember içerisinde yazılıyor. üç tanesinin neyini bulacakmışız? ikinin karesi çarpı ikinin küpü çarpı iki üzeri dördün üçüncü dereceden şeyini alacağız. Değil mi? Çünkü geometrik ortalama bulurken üç sayının üçüncü dereceden kökünü almamız gerekiyor. Buradan üstleri toplarız. üç, iki üzeri dokuz, üçe üçüncü dereceden kökünü yazarsak iki üzeri dokuz bölü üçten iki üzeri üçe eşitmiş burası. Yani şurası sekizmiş. En sağda bulunan çember içerisindeki sayı kaçtır? Şunu soruyor. Buranın sekiz olduğunu bulduk. Yine bu sefer bu üçünü kullanarak şunu bulacağız. Ne yapacağım? iki üzeri üç çarpı iki üzeri dört çarpı iki üzeri üç. Yine üç tane var. Ne yaptık? Ee, üçüncü dereceden kökünü aldık. Bunların toplamı iki üzeri on küp kök içerisinde oldu. Bu şekilde yazabiliriz. bin yirmi dört küp kök içerisinde diye gösterebiliriz. Çünkü daha fazla sadeleşmiyor. Bu şekilde bırakabiliriz bu sorunun çözümü içinde. Aritmetik ortalaması geometrik ortalamasına eşit olan sayılar birbirlerine eşittir. Bunu bilmemiz gerekiyor. A ve B sayılarının aritmetik ortalaması geometrik ortalamasına eşitse A eşittir B diyoruz. Tek yapmamız gereken şey bu. üç A artı iki A gibi düşünebiliriz. Eşittir yüzmüş. O zaman beş A eşittir yüz. O zaman A eşittir yirmi diyebiliriz. B de aynı şekilde yirmi olacak. Çarpımları yani A ile B'nin çarpımı da yirmi çarpı yirmiden dört yüze eşittir diyebileceğim. Biraz az soru çözdük. Kısa oldu. Buradaki örnek sorulardan da biraz çözelim. X artı iki ve x eksi üç sayılarının geometrik ortalaması x eksi bir olduğuna göre x değeri kaçtır? Ne yapacağız? X artı iki ile x eksi üçü çarpacağım. Ve bunların karekökünü alacağım. Sonuç x eksi bire eşitmiş. Bu gibi sorularda ne yapabilirsiniz? Her tarafın karesini alabilirsiniz. Bunlar birbirlerini götürürler. Buradan ne gelir? Şunların çarpımı x kare. Bir iki x bir de eksi üç x gelecek. Yani eksi x eksi altı gelecek. Buradan ne gelecek? X kare eksi iki x artı bir gelecek. X kareler giderse bu şunu eksi iki x'i bu tarafa, bunu bu tarafa atalım. X eşittir yedi olacak.
Yine güzel bir soruya benziyor. Bakalım, bir marketten alınan dört paket pul biber tartılmış ve aşağıdaki değerler bulunmuştur. Bu dört paketin ağırlıklarının aritmetik ortalaması kaç gram? Çok kolay bir soru olduğu için geçiyorum. Ne yapacağız? Bunların hepsini toplayacağız. dört değeri topla. Sonra da dörde böl şeklinde bir işlem yapmamız lazım. Yani düz toplama işlemi var, onun için geçiyorum, buraları yapabilirsiniz diye düşünüyorum. dört arkadaş bir miktar fındığı sırasıyla bir iki ile ters, üç ve dört ile doğru orantılı şekilde paylaşıyorlarmış. bir ve iki ile ters orantılı olacaksa ne diyeceğiz? K bölü bir, K bölü iki, üç ve dört ile de doğruymuş. Yani üç K'ya dört K diyebiliriz. K bölü ikiden kurtulmak için de hepsini iki ile genişletiriz. Birincisi iki tane alır, diğeri bir tane alır, diğeri altı tane alır, diğeri de sekiz tane alır. Dağıtılan fındık adedi kaç olabilir? Bunları toplayalım. on yedi K oluyor. Demek ki on yediye bölünebilen bir sayı olması lazım. otuz iki değil, kırk sekiz değil, galiba seksen beş, on yedinin beş katı olacak. Bunu bu şekilde çözebilirsiniz. Bu soruyu da buna benzer sorular çözmüştük. Evet, diyor ki terimleri birbirinden farklı birer doğal sayı olan sayı dizisinin terimleri soldan sağa doğru artmaktadır. Terimlerin aritmetik ortalaması on beştir. C kaçtır diye sorulmuş. Soldan sağa doğru artmaktaysa buraya on üç ve on dörtten başka yazacak bir ihtimalimiz yok. Çünkü artarak devam ediyormuş. Ve bunların toplamının adedine bölünmesi neye eşit olmalı? on beşe eşit olmalı. Buradan C'yi bulacağız. Yani yedi artı sekiz artı on iki artı on üç artı on dört artı on beş artı C. Hocam orayı görmüyoruz. Önemli değil. Dediğim gibi hepsini topluyoruz. iki, dört, altı, yedi. yedi sayıya bölmüşüz. on beş elde etmişiz. Şunların hepsini toplayalım. Şurası on beş yapıyor. on beşte toplarsak otuz. otuz cepte dursun. iki, üç, dört bunları toplarsak ne oluyor? dokuz. otuz dokuz daha geldi. O zaman altmış dokuz artı C yedi çarpı on beş. Bu da ne yapıyor? yüz beş yapıyor. yüz beş olması için de otuz altı ile toplamamız yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Evet, güzel bir yeni nesil sorumuz var. Bu soruyu da çözelim. Bu da bizim son sorumuz olsun. Bu video için yeterince soru çözdüğümüzü düşünüyorum. Bir sınıftaki öğrencilerden bazıları ile tiyatro ve müzik toplulukları oluşturulmuştur. Tiyatro topluluğunda on iki, müzik topluluğunda sekiz kişi vardır. Tiyatro topluluğundaki öğrencilerin yaş ortalaması, müzik topluluğundaki öğrencilerin yaş ortalamasından bir virgül iki daha fazladır. Buna göre tiyatro ve müzik topluluklarındaki tüm kişilerin yaşlarının aritmetik ortalaması, müzik grubunun yaş ortalamasından kaç fazladır diye sorulmuş. Şöyle diyelim, bir müzik var, bir tiyatro var. E, tiyatroların ortalaması müzikten bir virgül iki fazlaymış. Diyelim ki bunların ortalaması x olsun. Bakın, ortalamalı yaşların ortalamasına x dedim. O zaman tiyatro bundan bir virgül iki daha fazla olacak. Müzik grubunun yaş ortalamasına x dersek tiyatronunki bundan bir virgül iki daha fazlaymış. Şimdi ne yapabiliriz? Tiyatro topluluğunda on iki, müzik topluluğunda sekiz kişi var. Yani müziği sekiz ile çarparım. Tiyatroyu da on iki ile çarparım.
Ve bunu kişi sayısına bölersem ne olur? Bütün grubun, yani hem tiyatro hem müziğin ortalamasını bulmuş olurum. Ve bundan neyi çıkartmamızı istiyor? Müzik grubunun yaş ortalamasını çıkartmamızı istiyor. Yani x'i çıkartmamızı istiyor. Sonuç neye eşittir bunu soruyor. Bu işlemi yaparsak sonucu bulmuş olacağız yani. Demek istediğim o. Ve x'i yazmayacaktım, özür dilerim. sekiz x artı on iki x artı galiba burası da bir on dört virgül dört yapıyor. Eksi yirmi x olacak. Bölü yirmi. Buradaki zaten x'ler birbirlerini götürecekler. on dört virgül dördü yirmiye bölersek yani sıfır virgül, hocam gözükmüyor, sıfır virgül yetmiş iki olacak. Ne yaptık? Bütün sınıfın, bütün grubun yaş ortalamasını sadece müzikteki yaş ortalamasından çıkarttık. Çünkü ikisi arasındaki farkı istiyordu. O da neye eşit? sıfır virgül yetmiş ikiye eşit olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.